Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bizlere, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Yüreğinizdeki yaranız her ne ise ona niyetlenin. Hepimizin yüreklerindeki yaralar birbirlerinden farklılar. Ama kimsenin yüreği kimsenin yüreğine göre daha az kanıyor ya da daha çoktur diyemeyiz de. Bir, yani yürek ölçerimiz de yok arkadaşlar. O yüzden herkes yüreğindeki güzelliklere ulaşsın. Pozitif bir enerji gönderin. Herkes kendi niyetine odaklansın. Uyanları alın. Uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Bakın neler söyleyecek bize fincanımız. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyor ve sizlere de gösteriyor olacağım şimdi. Arkadaşlar öncelikle bugün ağlıyor musunuzdur? Belki bugüne geldiğimde söyleyebilirim ama e, bu fal diyor ki bu kişinin yaşayacağı bir süresi var ve o güzel haberlerle dolu. O geldiğinde gözyaşı dökecek. Yani mutluluktan dökecek bu gözyaşını. Ağladığı için değil. Bugün ağlıyor olabilirsiniz ama henüz bakmadım. Şimdi diyeceğim şudur ki arkadaşlar, ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Bizi biz yapar yaşadıklarımız, zaten on beş sene öncenizden de bahsetmiyorum. Yani e, hiçbir e, fal zaten onda da fal değildir yani daha doğrusu. Bir fal arkadaşlar on beş sene önceye gidemez. Ama son zamanlarda yaşadığınız bütün yüreğiniz buraya gösterir. Son zamanlardaki mücadelenizin hepsi yansır arkadaşlar buraya. Bunu da unutmayın. Şimdi bakıyorum ki son özellikle bir aylık döngünüz mesela çok net yansımış buraya. Nedir bir aylık döngü? Şimdi öncelikle bir kalabalık var orada. Hatta bir ayın öncesinde olmuş ve siz şu an yaklaşık son bir aylığa da bakarsak daha da rahatlamışsınız olarak görüyorum sizi ben. Şimdi iki kişisiniz zaten. Birisi önünüzde durmaya çalışıyor ama yok, inadınız net. Ee, burada her ne yaşandıysa yüreğinizin yarısı zaten geçmişte kalmış artık. Yani sefa zamanı diyebiliyorum bu, bu tarz fallar gördüğümde. Oo diyorum, evet, kişi cefasını çok çekmiş. Şimdi sefa zamanı gelmiş. Yani dolayısıyla siz de ne yaşadığınızı bilemem ama fala göre karışık olaylarınız olmuş tabii ki de. Şimdi özellikle iki kişisiniz. Bu iki kişi kesinlikle birisi önden gidiyor, arkasındaki kalan kişi de onaylıyor. Yani partnerseniz arkanızda birisi var. Çiftseniz birisi var. Anne babanız sizi destekliyor da diyebiliriz elbette ki.
E, bunun dışında şöyle bir şey var bir kere orada. Parasal bir mevzu var. İkiniz hemfikirsiniz, diğerleri değilmiş gibi duruyor. Yani bir mücadele haliniz var. Özellikle siz daha cesaretlisiniz bu arada. Arkanızdan geliyor gibi görünen kişi eşiniz, dostunuz, abiniz, ablanız her kimse, kardeşlerdense de, anne babanızsa da, yani sizin canınızdan bağlı olduğunuz kişi ise de çok sizin kadar rahat değil söyleyeyim. Yani sizi kırmamak için geliyor gibi. <laughs> Hani böyle tamam ya hallederiz diyor ama içten içe nasıl halledeceğiz acaba diyor. Biz gidiyoruz ama hadi bakalım. Yani arkanızdaki gelen kişi sizi hani ölümüne destekleyen biri, yani öyle söyleyeyim. Ee, yanınızdaki insan sizin e, kesinlikle gözü kapalı destekliyor sizi. Bakalım şimdi. Sonrasında bir kalabalık çıkıyor önünüze. Bakıyorum böyle burada bir sanki şeymiş gibi bilirkişi konseyi toplanmış da sanki birilerine bir şeyler açıklamak zorundaymışsınız da oradaki kalabalık önünüzde duruyor ama siz es geçiyorsunuz. Bakın güçleri yetmiyor. Güçleri yetmiyor. Yani bunu net görüyorum. Ee, yetmeyecek de. O yüzden siz ki burada iki kişi olarak maskeyi görüyor musunuz şurada bilmiyorum. Sinsi sinsi bakan bir göz çıkmış. Bu ikili burada konuşurken bunların arasındaki birisi sizi takip edecek ve izleyecek. Esnetti bile hatta, öyle söyleyeyim size. Pek iyi niyetli biri olduğunu düşünmüyorum. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin siz yine de. Yani etrafınızdaki insanlara her, her sakallı dedem değil demelisiniz. Ee, bugününüze çünkü iki kişi bakın çok net. Bugününüze geldiğimde iki kişi, iki köklü kişi, iki para, iki defa, iki vesaire. Yani burada ben buradaki köklü ikinizin yüklerinizin olduğunu düşünüyorum. Ha bir imza belgesi durumu da olmuş. Zaten şey gibi böyle ayaklanmış leylek gibi duruyor. Leyleğin ayakları çıkmış gibi duruyor. Paranın üstüne çıkmış da bir haber var. Siz burada resmen kafa kafaya geleceksiniz ama siz ve arkanızda sizi destekleyen kişi. Ha bilinmezlikleriniz çok mu? Evet, bir vesvese durumu haliniz var ama işin içine resmiyet giriyor arkadaşlar. Yani bir iki defa iki celset. Sanki Mart'ın on beşinde bir haber alacaksınız. Mart'ın sonunda da bu netleşmiş olacakmış gibi zaten. Ya da hani Mart'ın on beşinde acaba mahkemeye versem mi diyeceksiniz. Bilemiyorum. Belki de sonuç alacaksınızdır varsa bile. Burada bir resmiyet göstermiş. Karşınızdaki insanın kendi kısmetli olmasına rağmen ayağına sıkması gibi çıkmış. Ya evet, kısmetli bir insan var baktığımız zaman. Ama e, sizinle olan husumetinde e, bu kişi kaybeden olur. E, çünkü sizin önünüz çok daha açık, işin içine resmiyet net girmiş yani. Siz resmiyetten kastım da burada kesinlikle e, Bu sizin, size ait olan bir kısmet zaten. Yani al, alacaksınız diyor bu fal size. Yapacaksanız bile neyse artık alacağınız şey olacak diyor. Yani açacaksan da davanı kazanırsın diyor. Arkadaşlar çok net şöyle söylemek istiyorum size. Hmm, birisinden alıyor destek o kişi. Onun hani böyle bir şey gibi, deve kuşu gibi çıkmış dedim, kısmetli duruyor ama ayakları oluşmuş, birisinin birisi sağlıyordu onu. E, haber geldikten sonra siz burada böyle kafa kafaya gelmişsiniz ama ertelenecek, yani tekrar edecek ya da e, Mart ayının sonundaki Mart Nisan'da da devam ettiğini görüyorum. Arkadaşlar burada işte sizin falınız o kadar çok hafif aydınlanmış, artık önünüzü görür olmuşsunuz ki şu ikisiniz, iki kişisiniz dedim ya. Ee, siz yanınızdaki kıs- kısmetli olan insan sizi çok destekliyor dedim. Aldığınız imzalar sonrasında hep ikinizsiniz. Bakın kafa kafaya. Böyle önünüzde aşmanız gereken ım, engeller çıkacak sizin. Aşmanız gereken engeller çıkıyor gibi. Kişi kişiler bunlar. Birisi burada leylek gibi ama ayaklarına baktım. Hmm, birisinden destek alıyor dedim. Fakat burada ertelenmiyor. Yani bitmiyor, erteleniyor. Sonra bakıyorum yine ikiniz mücadele ediyorsunuz. Bu sefer buradaki bilinmezlikle mücadele etmişsiniz. Sonra bakıyorum şurada da edeceksiniz. Ama imza Mayıs'a kadar devam ediyor gösteriyor. Yani ama baktığım zaman o kadar rahatlığınız da var ki. Arkadaşlar diyeceğim şudur ki bu fal için. Sizin önünüze engeller çıktıkça aşmalara doyamayacaksınız. Aşmalara. Yani engelleri resmen aşmalara doyamayacaksınız. O yüzden şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum ki ee, Mayıs'ın sonunda arkadaşlar, evet, tarih olarak baktığımda bu rahatlık zaten var. Son bir yakamdan düşseler keşke dediğiniz bir şeyden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Mayıs sonu itibariyle dik durduğunuzu görüyorum. Arkanızda o iki kişi fıs fıs hep konuşacak sizin. Yani siz güçlendikçe sizi çekemeyen insanların arkanızdan konuşacak olduğunu bile bile siz zaten devam edeceksiniz. Takılmıyorsunuz. Kesinlikle doğru olanı yapıyorsunuz. Yüreğinizdeki zaten büyük oranda sıkıntı geçmişte kalıyor. Son iki ay öncesindeki gibi hiçbir şey olmayacak. Engelleri aşmalara doyamayacaksınız. Ben size söyleyeyim. Hani hangi mesela ev sahibiniz evden çıkmak istiyor. Tamam hadi bakalım sen aşacaksın. Başka bir eve gidersin, o sorunu halledersin. Sonra işte birden ablana verdiğin para istiyor. Bir şey olacak ablanla halledeceksin. Bir şey olacak eşinle halledeceksin. Bir şey olacak eşinle halledeceksin. Evladınla halledeceksin. Ama aşacaksın. Önünüzde hem çok temiz, geçmişe oranla hele ki çok çok temiz.
Hem de Mart, Nisan, Mayıs veriyor arkadaşlar. En geç Mayıs'a kadar ki o üç aylık döngünüz ama rahatlayarak bakın. üç aylık sıkıntı mı çekeceğiz? Bunun neresi hayır ya demeyin. üç aylık son direnmeler, son mücadeleler, son engelleri aşma halleriniz ve her birini aştığında da hafifleyerek hafifleyerek yolunuza devam ediyorsunuz. Ben burada sıkıntılı bir fal görüyor değilim. Hafiflete hafiflete yolunuzu ilerliyorsunuz arkadaşlar. Daha ne olsundu gerçekten. O yüzden sıkıntı mı değil. üç aylık mı belki size göre çok ama azalarak azalarak önümüzdeki üç aylık sürecinizi rahatlatacaksınız diyebiliyorum arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı neyse olsun isterim tabii ki de. Bunun dışında iş yerinizdeki kocaman bir e, A harfinden kaynaklanan boş bir balon var ve de siz dimdik üstünde duruyorsunuz. Birisi ve birisinin altına kalan balon haber. Siz de burada çok net tutumunuz belli. Hatta aktıkça da bir iki kişiden de destek aldığınızı görmekteyim. Hanenin için tamamen dedikodu, nazar. Ee, işte siz burada açacaksınız ya, açtıktan sonra asıl siz görün dedikoduyu. Şu gözyaşı haliniz devam edecek. Anladığım kadarıyla siz de burada e, neyse yaşayacağınız o sınav süreciniz, her neyse buradaki. Yani sınavlarınızı verdikçe siz de çok net bir şekilde de göze geleceksiniz. Göz bunun adı. Nazar belki evet. Hani konuşulacaksınız belki evet ama göze de geleceksiniz. Yani bunu da net görüyorum arkadaşlar. İş yerinde iki kişiden alacağınız destek net çıkmış. Burada birazcık bir savaş durumu var. Bu arada adı bile soğuk. Maalesef gündemimizde de duyuyoruz. Allah'ım yani herkese yardım etsin. Şimdi e, buradaki soğuk savaş diyelim biz buna. Falınıza çıkan iş yerinde çünkü. E, karşınızdaki A harfli biri var. Bu A harfli birisinin böyle boynuzları çıkmış. Şeytan boynuzu gibi. Çok uyanık bir arkadaşınız yani demektir bu. E, bu uyanık arkadaş bir şey söylüyor size. Ama siz tek değilsiniz. Yani sizinle beraber ona itiraz eden bir, iki, üç kişi daha çıkmış. Siz zaten onlarla beraber çok daha neyi doğru yaptığınızı görüyor olacaksınız. Böyle bir herkesin üstüne çıkmışsınız arkadaşlar. bir, iki, üç kişi sizi destekliyor çıkmış. Şu kişi balonun üstüne çıkmış ama boş bir balon olduğunu zaten herkes biliyor, bilincinde. Yani size birlikte, sizinle birlikte sizin ne diyelim arkadaşlar ona? Ben burada çok net bir şekilde şey görüyorum. Rahatladığınızı görüyorum. Önünüzün açıldığını görüyorum. Dolayısıyla da e, kişilerin çoğaldığından dolayı kim ne yapıyorsa artık bu A harfindeki arkadaş boşa kürek çekiyor. O yalan, kof olduğu ortaya çıkacak bir şey. Sabredin e, diyebilirim. Hanenizdeki nazar bu konuş F harfi T harfi çıkmış. F ve T harfi çıkmış.
Ee, bir O harfi de çıkmış. Çok nazar ve çok konuşulma hallerinden kaynaklanıyor tabii burası. Ee, burada iki kişi var çift olarak. Önünüz açık. Birisi sadece kara kaş kara göz ve çok sinirli bir şekilde izliyor gibi çıkmış arkadaşlar. Bu kara kaş ve kara göz olan kişi sanki sizin birlikteliğinizde gözü olan, sanki özendiği için de gözü olabilir. Sanki pişman olduğu için de gözü olabilir. Unutamadığı için de gözü olabilir arkadaşlar. Yani buradaki göz biraz şey gözü. Ee, ne diyelim ona biz? Hmm, sinirli yani, öfkeli. Sanki yeni ayrılmışsınız, tamam mı? Sanki eşinizden, sevgilinizden yeni ayrılmışsınız. E, sizinle ilgilenen başka birisi çıkıyor. Çünkü burada iki kişi var burada. Hani karşılıklı olmaya çalışan bir çift durumu da var. E, ama ortada duran birisi çok sinirli. Yani hemen benden ayrılır ayrılmaz birileri seninle ilgilenmeye başladığın kıskançlığı da olabilir. Ee, ya da e, senin mutluluğun, ben mutlu değilken senin mutlu olmana katlanamıyorum diyen bir kem göz de olabilir. Öfkeli ama bu ikili zamana bıraktığı zaman güzel bir arkadaşlık kurabilirler arkadaşlar. Evliyseniz de zamanı bırakıldığı takdirde var olan sorunlar, o kar, ortadaki kaynana mıdır kızan, hani bilemiyorum ama neticede Ee, oradaki sorununuzu net bir şekilde zamana bırakıldığında daha rahat atlatacak olduğunuzdan bahsediyor. Yolunuz açık, çizginiz net. Ben dünyamı çizdim. Benim hayatım belli. İşime gidip gelirim. Kimsenin etine sütüne karışmam. Ama ve lakin ee, neticede benim burada yapacağım şey şudur ki diyorsunuz resmen. Kesinlikle arkadaşlar. Hmm, siz yolunuza devam edeceksiniz. Yeni düşman edinmez, yeni dost kaybetmezsiniz, yeni dost edinmezsiniz. Dostunuza da sadıksınızdır şeklinde bir döngünüzün olduğunu gördüm açıkçası. Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun isterim. E, zamana bıraktıkça aşk kapınızın da açık olduğunu, zamana bıraktığınızda o kişinin boşu boşuna kof bir balon peşinde olduğu ortaya çıkacağını, Felak Nas İnşirah okuyun, evinizdeki nazar enerjisi çok fazla olduğu için. O da kazandıklarınız arttıkça insanların diline düşeceksiniz belli ki. Ee, söyleyebileceklerim bu fal için böyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum her şeyden önce. Tabii ki de ben her geçen gün, e, her yeni bir gün sabah on, akşam altıda iki ayrı fal videosu yayına alıyorum biliyorsunuz ki. Şunu söylemek isterim sizlere. Arkadaşlar, e, ben falımın sonundaki sohbet halimi sizlerin talebi doğrultusunda yapıyorum. İstediğinizi bildiğim için, bunun dönüşlerini aldığım için yapıyorum. Bana da iyi geliyor zaten. O yüzden fal bittirdikten sonrakindeki kısımları sadece izleyen arkadaşlarım, bunu isteyen arkadaşlarım kalıyor açıkçası.
Ee, haricinde şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de süreç boyunca birbirimize çok güzel olumlu ne, ne, ne yani inanılmaz pozitif bir enerji yaydık, verdik. Bu hep böyle oldu. O yüzden iyi ki varsınız. Buket Hanım çok e, pozitifsiniz diyen tüm arkadaşlarım, sizler de iyi ki varsınız. Ben sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam edebildim. Her zaman söylüyorum bunu. İyi ki sizler de varsınız. Bunun haricinde şunu söylemek istiyorum. Ee, süreç boyunca e, tabii ki de çok fazla uzadı. Bu kadar uzayacağını da düşünmemiştik. Hiç ummazdık da beklemezdik de buralara geleceğini de öngörmemiştik de. Dolayısıyla sağlığınız yeter ki yerinde olsun. Sınavımız neyse arkadaşlar, sınav dünyasındayız. Etme bulma dünyasındayız. Sınanmaya da devam edeceğimiz bir dünya içindeyiz. Bugünkü dertlerinize bakın. Geçmişteki dertlerinizle bir kıyaslayın. Gelecekte neler bekliyor hiç bilmiyoruz. Yani o yüzden de derim her zaman herkes e, yarınlarından umudunu yitirmemeli. Ben buna inanıyorum. Neden? Çünkü umutsuzluk hiçlik gibi. Yani bugün bütün gücümüzü bitirmeyelim. Yarın da neler bekliyor bizi bilmiyoruz. Bizim gücümüzün yarın da olması gerekiyor. Yani toparlanmamız gerekiyor. Düştüğümüz yerden kalkmamız gerekiyor. Çünkü yarınki mücadelemiz ne bilmiyoruz. O yüzden arkadaşlar yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Gücünüzü, gardınızı hep yüksek tutun diyorum. En yakınlarınızdan aldığınız mutlaka ki darbeler vardır. Çok acıyor. Ee, biri arkadaşımız yazmış zaten, hocaya danışmış beddua var mı hocam diye, cami hocasına. Arkadaşlar beddua elbette ki hak ettiğini bildiğiniz sürece belki de vardır. Var diye dönmüş çünkü o arkadaş ama benim burada kastım şu. Bedduanın negatif enerjisi evrene negatif gidiyor. Yani sen Allah kahretmesin su bardağından bir başlıyorsun. Perdedir, halıdır, ofistir, kapıdır, kulüptür, camdır, penceredir. Ya bir bakıyorsun ki senin ağzına hayırlı bir laf çıkmıyor. O zaman enerjini de bereketini de azaltıyorsun derler. Ben de tam olarak ondan bahsediyorum. Sevdiğinden çıkar, beddua etme. Senden çıkar, enerjisi döner. Bedduanın enerjisi böyle bir enerji. O yüzden herkes kalbinin ekmeğini yesin. Siz de kendi kalbinize, size yapılan kötülüklere rağmen güzelliklerle doldurup evrene bırakın o kişiyi de. Herkes ekmeğini yiyor çünkü kalbindekilerinin. Siz siz olun, kalbinizi güzelliklerle doldurun. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bunlar üç buket temennisi. Ben kullanıyorum, işe yarıyorlar. Belki sizde de işe yarar. Buyurun siz de bir deneyin diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.